Tarihte kaç lider tam 70 yıl boyunca tahtını koruyabildi? Bir savaşçı olmadan, tek bir darbe yemeden sadece zekası ve stratejisiyle. İkinci Elizabeth krallığını kılıçla değil, diplomasiyle savundu. O, modern monarşinin mimarı ve dünyanın en uzun süre tahtta kalan hükümdarıydı. Peki bu olağanüstü başarının arkasında hangi stratejiler vardı? Gelin 2. Elizabeth'in ustaca hamlelerini birlikte inceleyelim. 1952'de tahta çıktığında dünya değişiyordu. Eski Britanya İmparatorluğu çökerken monarşinin geleceği de belirsizdi. Elizabeth'in ilk hamlesi tahtı halka yaklaştırmaktı. Onun taç giyme töreni tarihte ilk kez televizyondan yayınlandı. Halk kraliçelerini artık sadece gazetelerde değil, ekranlarda da görüyordu. O, monarşinin sadece bir sembol olmadığını, yaşayan bir kurum olduğunu gösterdi. Halkla birebir temas kurarak güven inşa etti. Kraliçe İngiliz toplumunun değişen dinamiklerini anladı ve monarşiyi modern çağa taşıdı. Ama hiçbir hükümdarın tahtı güllük gülistanlık olmadı. Elizabeth'in karşılaştığı en büyük zorluklar skandallar ve krizlerdi. Özellikle Prenses Diana ve Prens Charles'ın çalkantılı evliliği medyanın gözdesiydi. Diana'nın ölümünden sonra monarşi halkın gözünde büyük bir yara aldı. Elizabeth'in stratejisi ise her zamanki gibi soğukkanlı ve hesaplıydı. O doğrudan müdahale etmek yerine zamanın gücüne güvendi. Sessiz kaldı, medyanın fırtınasının geçmesini bekledi. Ancak kritik an geldiğinde halkın önüne çıktı ve Diana'ya saygı duruşunda bulunarak monarşiye yönelik tepkiyi azalttı. Stratejik sessizlik onun en büyük silahıydı. Birçokları için Britanya İmparatorluğu'nun sonu, ülkenin küresel gücünün de sonu demekti. Ama 2. Elizabeth için bu bir fırsattı. O eski sömürgeleri düşman olarak görmek yerine onları birleştiren bir güç haline getirdi. Commonwealth'i yani Milletler Topluluğunu güçlendirerek Britanya'nın diplomatik nüfuzunu korudu. Böylece Britanya'nın sömürgecilikten kalan negatif mirasını silmeye çalıştı. Bu strateji sayesinde 50'den fazla ülke onu halen devlet başkanı olarak kabul etti ya da Britanya ile özel bağlarını sürdürdü. Siyasetin en büyük tehlikesi taraf tutmaktır. Elizabeth bunu çok iyi biliyordu. 15 farklı başkanla çalıştı ama hiçbir zaman politikacı gibi hareket etmedi. Parlamentoya saygı duydu. Seçimlere asla müdahale etmedi. Onun en büyük sırrı neydi? Gücü sessizce kullanmak. Hükümetlerle perde arkasında çalışarak karar alma süreçlerinde etkili oldu. Ancak hiçbir zaman monarşiyi bir tartışmanın içine sokmadı. Bu onu halkın gözünde tarafsız ve güvenilir bir figür olma fırsatı verdi.
70 yıl boyunca tahtını koruyan bir lider. Tek bir savaş kazanmadan ama zekasıyla her savaştan galip çıkan bir hükümdar. İkinci Elizabeth'in en büyük zaferi monarşiyi yıkımdan kurtarıp modern dünyaya taşımasıydı. Bugün onun stratejileri liderlik derslerinde okutuluyor. Çünkü o sadece bir kraliçe değil, tam anlamıyla bir diplomasi ustasıydı.